Selamlar. Bugün ekşili köfte yapıyoruz. Önce köftemizi yoğuruyoruz. Kıyma, pirinç, soğan, yumurtanın beyazı, karabiber, tuz. Güzelce yoğurup misketten biraz büyük parçalar halinde alıp bu şekilde yuvarlayıp un serptiğimiz bir tepsiye alıyoruz. Ara sıra sallayalım ki birbirine yapışmasın. Diğer taraftan tenceremize biraz sıvı yağ alıp patates ve havucu soteliyoruz. Üzerine sıcak su verip kaynamaya başlayınca köftelerimizi teker teker salıyoruz içine. Pişene kadar kaynatıyoruz. Sonra tuzunu ve karabiberini ekledikten sonra terbiyesini veriyoruz. Bir kaba ayırdığımız yumurtanın sarısı, üzerine üç kaşık yoğurt, yarım limon sıkıp iyice karıştırıyoruz. Ve karıştırarak tencereye ilave ediyoruz. Kesilmesini önlemek için devamlı karıştırmamız lazım köfteleri dağıtmadan. Afiyet olsun.